Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Binance'in Futures için olan özel bir kampanyası var. Bu kampanya artı bizim kampanyamızla beraber Binance'te çekilebilir 30 dolar kazanabiliyorsunuz. Tabii ki Binance Futures kısmı ile ilgili bir şey bu. Bugün bu kampanyayı anlatacağım. Binance Futures'a değineceğiz biraz ve ödülleri konuşacağız. Hemen videomuza geçelim. Dostlarım, ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto para fırsatlarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bugünkü konumuz Binance'in Futures Şampiyonları 2024 kampanyası. Bir Bitcoin kazanma imkanı bile var. Ama şöyle bir şey var. Binance Futures'ta işlem yapabilmek için tabii ki evet para gerekiyor. Ama aramızda parası az olanlar var. Bunlar için ayrı bir kategori var. Aramızda az parayla çok iyi işlemler yapanlar var. Bunlar için ayrı bir kategori var. Ama aramızda hiç Binance Futures'ta işlem yapmamış kişiler var. Bunların da 30 dolar kazanabileceği ayrı bir yer var. Daha önce üye olmuş kişiler var. Herkes için ayrı bir bölge bulunuyor. Bunu tek tek anlatacağım. Etkinlik 13 gün 10 saat sonra bitiyor. Yani ne zaman bitiyor? Türkiye saatiyle Şubat'ın 14'ü gece 3'te bitiyor. Şimdi burada arkadaşlar etkinlik şu şekilde. 3 milyar dolarda ödül miktarı değişiyor. 9 milyar dolarda ödül miktarı değişiyor. Yani kademeli bir şekilde açılan ödül oranları var. Her şeyden önce burada arkadaşlar şimdi kayıt ol denilen bir kısım var. Buradan şimdi kayıt ol demeniz gerekiyor. Aşağı inelim. 5 farklı kategori var. En yüksek PNL elde eden kullanıcı 0,75 Bitcoin kazanacak. Şimdi bu zor bir şey. Yani bu hem işlem yapmak hem de çok kazanmak demek. PNL şu. PNL o pozisyondan kaç dolar kazandığınızı gösteriyor. Bunun için bir kere çok yüksek paranızın olması lazım. Bu zor bir kategori. O yüzden bunu es geçiyorum. Şimdi ROI ise küçük paranız bile olsa, mesela 10 dolarla trade bile yapıyorsanız, hatta riski daha kolay alırsınız. Yüksek ROI'ler elde edebilirsiniz. ROI'de en yüksek ROI yapan kişi 0,25 Bitcoin'e kadar ödül alacak. Bunun dışında tabii birinci olmak çok zor bir şey. Bir sürü kişi katılıyor ama ilk 20'ye kadar ödül geliyor arkadaşlar. Ve buradan 20. olsanız bile 1250 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Yani 10 dolarla tutuyorsunuz, örnek veriyorum. Vadeli de yüksek kaldıraç kullanabiliyorsunuz korkmadan. Oradan da yüksek bir ROI yapma şansınız var. Tabii ki yine kolay diyemeyeceğim. Şimdi garanti ödül mekanizmasına bakalım. Bu bizim için önemli bir şey. 50 bin dolar üstü hacim elde eden herkes yaptığı hacime göre arkadaşlar garanti bir ödül alıyor. Şimdi 50 bin dolar da size göre yüksek gelebilir ama 10 bin dolarlık bir pozisyon açan herhangi biri için 5x'lik çok yüksek bir pozisyon değil. Hani şu ana kadar karşılaştığım, sizlerden tanıdıklarım kadarıyla 50 bin doları sağlayacak birçok arkadaş var. Ama ben sağlamayacak kişiler için de anlatmaya devam edeyim. İlk futures işlemini yap, 10 dolar kazan. Hem burada birazcık da bizim kampanyamızı da anlatacağız. Binance'da bir hesabınız yok ise veya Binance vadeli işlemler hesabınızı henüz açmadıysanız sayfanın üst kısmında bulunan şimdi katıl kısmına tıklıyoruz ve burada 10 dolar kazanıyorsunuz. Yani şu demek bu. Daha önce Binance hesabı var ama Futures'ta hiç işlem yapmadıysanız yapabiliyorsunuz. Ve bizim %10 kodumuz girerseniz hem buradan 10 dolar kazanıyorsunuz hem de bizden arkadaşlar 20 dolar kazanıyorsunuz. Ama bu formu da doldurmanız gerekiyor. Bu formun linkini de video açıklamasına bırakıyorum. 29 Şubat'a kadar geçerli bu. Çekilebilir 20 dolar ödül kazanıyorsunuz. Ya yeni Binance üyesi olacaksınız ve herhangi bir miktarda trade yapacaksınız. Ya da arkadaşlar eski Binance kullanıcısı ama Futures'ı ilk defa aktifleştirecek ve daha önce referans girmemiş kişiler Futures'ı bizim %10 kodumuzla şu kodla aktifleştirirse eğer çekilebilir 20 dolar ödül alıyorlar. 600 dolarlık bir ödül havuzumuz var ama genelde de olmuyor, onu da söyleyeyim. Şimdi şu hiç Binance hesabı olmayanları konuşalım. Hiç Binance hesabı olmayan kişiler ise bizim referans kodumuzla açtıktan sonra vadeli de herhangi bir işlem yaparsa 10 dolar kazanıyorlar. Onun dışında da bu formu doldurursa yine 20 dolar, toplamda da 30 dolar ödül kazanıyorlar. Yani eski kullanıcılarda, yeni kullanıcılarda 30 dolar ödül kazanabiliyorlar. Yani garanti bir ödül var aslında. Onun dışında diğer arkadaşlar hacim yaparak ödül kazanabilirler veya çeşitli yüksek ROI yaparak da ödül kazanma şansınız var. Bakın benim burada şu an iki tane açık pozisyonum var. Biri AVAX. Bunu Twitter'dan paylaştım zaten. Şu an güzel gidiyor. Diğeri ise arkadaşlar Doge pozisyonu taşımaya devam ediyorum. Arkadaşlar kripto para dünyasında fırsatlar hiç bitmiyor. Sui'den epey bir arkadaşın ve benim de yüzüm gülmüştü. Hiç satmadım. Soğukkanlılıkla aynı bir timsah su alanda nasıl sakin sakin bekleyebiliyorsa uzun süre ki bazen aylarca, haftalarca. Biz de burada sakin sakin bekliyoruz haftalarca, aylarca, bazen yıllarca. Sui'nin daha yolu var gibi duruyor. Güzel kazandık açıkçası. Ama daha da iyi kazanacağımı düşünüyorum Sui'den. Piyasa genel olarak düşüyor olmasına rağmen hepsi eksi yakmışken Sui artı %4 yaktı. Bu da pozitif ayrışma. Güzel bir teknolojileri var. TVL'leri çok güzel ve TX'leri, transfer sayıları, işlem sayıları çok yüksek. Bu da güzel bir gelişme açıkçası. Beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. En hızlı haberleri buradan paylaşıyoruz. Yarın da Binance ile bir ortak etkinliğimiz var, Telegram. Burayı da bekleriz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olsa yorum olarak sorabilirsiniz. Bu yorumları tek tek cevaplıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.